Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Şaban-ı Şerif hakkındaki sohbetlerimizin yedinci bölümünden Günyetü Talib'in kitabından devam edelim inşallah. Hayır ve bereketi bol geceler. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala Hazretleri dört gecede kullarının üzerine özellikle Müslümanların hayır ve bereketleri fazla fazla indirir. Bu dört gece şunlardır. Kurban ve Ramazan bayramı geceleri, Şaban'ın on beşinci gecesi ki bu gece bir sene içinde doğacak ve ölecek olanlarla bütün canların yaşaması için ihtiyaç maddeleri ve o yıl içinde hac edecek kimseler takdir ve tespit olunur. Dördüncü gece ise sabah ezanına kadar Kurban Bayramı'nın Arefe gecesidir buyurdu demiştir. Said bin İbrahim bin Ebu Necih de bu geceler beştir. Beşinci gece ise Cuma gecesidir demiştir. Af fermanı indiriliyor. Ebu Hureyre'den bildirmiştir radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam Şaban'ın on beşinci gecesinde bana geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başını semaya kaldır dedi. Ben de bu gece nedir dedim. Cibril aleyhisselam Allah-u Teala Hazretleri bu gecede rahmet kapılarından üç yüz kapıyı açar. Kendisine şirk ortak koşmayan herkesi af ve mağfiret eder. Ancak sihirbaz veya kahin veya içki düşkünü veya riba faiz yiyenler veya zina etmekte ısrar edenler, yani bunların devamlı işleyenler, velev ki birini bile işleseler Allah-u Teala öylelerini mağfiret etmez. Tevbe edip bunlardan vazgeçinceye kadar bu af fermanından yararlanamazlar buyurdu demiştir. Devlet ve saadet ibadet edenlere. Resulullah mübarek sözlerine devamla bu gecenin dörtte biri geçince Cibril aleyhisselam yanıma geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani Berat gecesinin dörtte biri geçince Cibril aleyhisselam yanıma geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldır da semaya bak dedim. Baktım ve gördüm ki cennet kapıları açılmış. Birinci kapının üzerinde bir melek devlet ve saadet bu gecede rüku edenler içindir diye nida ediyor, sesleniyor. İkinci kapısında bir melek ne mutlu bu gecede secde edenlere diyor. Üçüncü kapısında bir melek ne saadet bu gecede dua eden kimselere diyor. Dördüncü kapısında bir melek maşallah bu gecede zikredenlere diyor. Beşinci kapısında bir melek ne kadar güzel bu gecede Allahu Teala'dan korkudan ağlayanlara diyor. Altıncı, altıncı kapısında bir melek ne devlet ve ne saadet Müslüman olanlara diyor. Yedinci kapısında bir melek, dileyen yalvaran kimdir? İsteyenlerin ihtiyaçları görülecektir diyor. Nihayet cennetin sekizinci kapısında bir melek, bu gecede tövbe edenler kimlerdir? Onların günahları bağışlanacak, affedileceklerdir diye çağrılarken gördüm. Bunun üzerine Cebrail'e sordum. Bu gece bu kapılar ne zamana, ne zamana kadar açık kalacaktır? Ta sabah oluncaya kadar dedi. Sonra Cebrail, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala bu gecede cehennemden yargılayacak kullarının adedi Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısıncadır. Yani istisnalar hariç bütün Müslümanlar affedilecek demektir dedi. Beşinci bölüm Leyli Beraat, Beraat denmesi hakkında. Şaban'ın on beşinci gecesi Leyli Beraat, Beraat gecesi denmiştir. Bunun sebebi bu gecede iki beraat verilmesindendir. Beraatlardan birisi şakiler için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak. Şakiler için, günahkarlar için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak. Beraatlerden ötekisi evliya için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak. Evliya için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak. Beraatlerden ötekisi evliya için hızlan, yardımcısız kalmaktan beraattır. Tabi bunlar açıklamaya muhtaç. Bunların açıklamaları şöyle. Bir, şekavet ehli için rahmeti Rahman'dan uzak kalmak, Allah-u Teala ve Resulünü dinlemeyen ve yasaklarından sakınmayan kimseler zalimlerin ta kendileridir. Şakiler için kanunu ilahi dinlememenin cezası tabiatıyla pek şiddetli olacaktır. Allah ve Resulünün emirlerini dinlememekte direnen imansızlar elbet Rahman'ın rahmet ve kereminden mahrum kalacaklardır. Dolayısıyla isyanlarına devam ettikleri müddetçe hiçbir aftan faydalanamayacaklardır. İşte eşkıya için Rahman'dan beraat bu demektir. Bununla beraber eşkıya Allah ve Resulüne itaatsizliklerinden çok üzülür ve gözyaşları akıtarak samimi olarak Allah-u Teala'nın affedilmesi için yalvarır ve ibadetlerine de başlar ise Yüce Allah onların düştükleri isyan ve küfür bataklığından kurtarır, saadetin yuvasına koyar. Bunda Allah için <coughs> bir zorluk yoktur. Çünkü o her şeye hakim ve istediğini her şeyi yapmaya muktedirdir. İki, evliya için hızlandan beraat. Veliler nefislerini kulluktan pişirmiş Gönüllerini hakkın nuruyla parlatmış, iradelerini hakka bağlamış, imanlarını sevgi ve saygı ile olgunlaştırmış ulu erlerdir. Evliya velinin cem'idir. Çoğuludur. Veli hak dostu demektir. Velilerin susması veya konuşması, durması veya hareket etmesi ilahi iradeye uygundur. Onların davranışları veya sükut etmeleri hep Allah-u Teala'nın rızası, rızası üzerindedir. Fakat bunlar mutlak, mutlak manada değildir. Velilerin bazı zaman halleri ilahi rızaya uygun olmayabilir. Çünkü onlar peygamberler gibi günah işlemekten masum değillerdir. Veliler mukadderata bağlı olduklarından beşeriyet iktizası bir suç işleyebilirler. İşte evliya için hızlandan beraat etmek, onları zat-ı ilahisine hoş gelmeyen basit fiilleri de yapmaktan koruyacak ve azameti sübhanesini bir an bile gönüllerinden çıkarmayacak hale getirecek demektir. Hak Teala Hazretleri bütün Müslümanları evliyalar kervanından ayırmasın. Amin. Ya mu'in bi hurmeti Taha ve Yasin ve ahir da'vahum enelhamdülillahi Rabbil alemin.